Türk bir isimdi. Onun ismi Türk yapmıştı. Has bir Türk. Etiket Tofaş'a hoş geldiniz arkadaşlar. Türk yapımı Etiket Tofaş. En son B M W üç yüz yirmi D'de kalmıştı arkadaşlar. Şimdi motorla yani e, Peugeot'la eseceğiz. Eseceğiz kardeşim. Şu motora bak ya. Abo. O dışarıdan gama esmen. Nasıl? O ne olacak? İlk motorlar gibi sanki ya. Nasıl? Bu motor ismi bilmiyorum ben arkadaşlar ya. Bento niye kasıyor? Bu arada arkadaşlar kanala abone olmuyorsunuz. Beni üzüyorsunuz. Üzüyorsunuz, büzüyorsunuz. <laughs> Neyse. İşte başlat diyoruz arkadaşlar. Evet. Her zaman gibi çoklu oyuncu diyoruz. Çoklu oyuncudan kalan bir, bir puanımız var yani. Reklamda izlediğiniz bir puan var şu an. Şimdi hepsi dolu değil mi? sekiz sekiz üç üç iki iki. Hadi şimdi bul da görelim. dörtte üçlük bir gruba giriyorsun arkadaşlar. <laughs> En sonunda ya. Vallahi billahi dedim en son bulamayacağım. Kesin dedim video bitecek. Maşallah o da dolu abi oynuyor ama maşallah. Abi oyun dedim böyle olacak. Böyle oyunu çok olacak. Seven çok olacak. <laughs> Oğlum bu ne tip lan? <laughs> Sıç tuvalete mi sıçıyorsun kardeş? Ih ih kaç ay. Bak kimse bana sıç, sıç bak tamam mı? <laughs> Sonra bir biz bak derler bizim zaten zaten bize ederiz de yani. Sıçma ortala. Bu ne hal oğlum? <laughs> Sana hiç yakışmadı lan. Abuzettin kıllı bacak gibi oldun. Abuzettin kıllı bacak gibi oldu vallahi. Şuraya bak oğlum adamın adamın ee, arka, adam arka taraftan bakıyor, arka taraftan bir hoş oldu. Yani nasıl söyleyebilirim? üç yüz kilo ineği, üç, ah, kusura bakma, üç yüz kilolu ineğin arkadaşlar ufacık bir alana sıkışmış gibi oldu resmen. Şuna bak. Adam eti, eti butu resmen Abuzettin kıllı bacağı boş verdim. Yani bir tonluk ineklerden bir tonluk inek gibi oldu yani resmen. Baksana şuna. <laughs> Oğlum çok komik lan. Evet girdik. Tamam. Bir bu eksiydi buraya girmez. Bu da buraya da girdik. Ama cidden. E şimdi ben bunu nasıl kaldırabileceğim? Şöyle kaldırabiliyor muyuz? Dur. Denedim olmadı. Denedim olmadı. Sevdiğim olmadı. Tekrar dene. İçine girelim bunun. Bas gaza bas gaza koçum. Biz kasarız, siz kasarsınız koçum. İnşallah bu oyun yeni bir güncelleme gelir ya. Güzel bir güncelleme bu. Çarptık arkadaş. Dön gidelim. Haydi güzelim. Şeker ezelim. Bu sene de beke gezelim. Dayı şu gerçek yol mu? Kandırıldık. La kandırıldık la. La yapma la. <laughs> Biliyoruz arkadaşlar onları kandırdık la. Ya, diyor bir şey, bir şey, bir şey vardı ya. Akım vardı. Dolandırdık la. Tezgah lan bu.
Adam resmen oraya fotoğraf koymuş. <laughs> Adam resmen bizimle dalga geçiyor he. Ustamız bizimle dalga geçiyor. Dayı yoldan çıktık. Yoldan çıkanlar bizden değildi. Bak gene kandırıldık. Dolandırıldık la. Neyse arkadaşlar, e, videoya iyi bir like gelirse devamı gelir. İnşallah da iyi bir zaman gelir ya koçum. Arkadaşlar bu motoruna yani motoruna motor uçuyor bir başka bu adam ya. Bir baş bir başka o başka sersefil hayatım. Biraz daha getirelim. Ha tamam. At hırsız değil de motor hırsızı gibi şu adam. Dur çok çok komik ya. Bak resmen resmen gönül diyor. Bir orta diyor. Bunun için özel gül diyor. Neyse arkadaşlar. Videodaki saçmalıkların hepsi siz gülüşün, gülün diyedik. Siz gülünce gül açar. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayasınız. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Ya da motorcular mı var? Dur kan bir. Dur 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 dur. O ne lan? Kaptan neye gidiyorsun kaptan? Dur şunun arkasından gidelim. Bak dur. Fotoğraf çekmedim ki. Neyse fotoğraf, neyse fotoğraf çekeriz ya dur. Şundan basalım. İçine giyelim. Bunlar kavga mı ediyorlar? Niye, niye kapışamıyorsunuz oğlum? He? Adam olun lan. He? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Sen neye gitsin koçum? He? Orada mısın? Geliyorum. Atla gel Şaban, hopla gel Şaban, eteğini topla gel Şaban. <sighs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz esneyesim geldi. Adam boş boş durmuyor ki, fotoğraf çekeceğiz adam, fotoğraf adam gidiyor. Lan bir dur fotoğraf çekeceksin lan. Neyse arkadaşlar. İyi bir oyun, güzel güzel bir oyun yani. Oynayabilirsiniz. Eğlenceli bir oyun. Yani Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Bay bay.